Size bugün harran kubbe yapacağım. bir kilo patatesimiz var, yağımız var, tuzumuz var, tepsimiz var, tuzumuz var. Ee, bunları ikiye bölüyoruz bu şekilde. Bunları aktarıyoruz. Yıkıyoruz ilk önce. Yıkadıktan sonra aktarıyoruz, ikiye bölüyoruz. Yağımızı ekleyeceğiz. Üstüne tuzumuzu ekleyeceğiz. Bu kadar. Sonra da fırın fırınımıza atacağız. Fırın var burada. Fırın kültürü var. Onları atacağız. Tuzumuzu verip afiyet olsun diyeceğiz. Şimdi harmanlamaya geçiyorum. Görüşmek üzere. Bir kaşığı yağımızı attık arkadaşlar. Göz kararı da tuzumuzu atacağız. Soğan da vereceğim böyle. Sonra afiyet olsun diyeceğiz. Harmanlayacağız. Geleceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu kadardır. Tuzumuzu, yağımızı koyduk, harmanladık. Soğanımızı da pişireceğiz. Soğanları bu şekilde atacağım. Böyle fırına vereceğiz. Pişecek. Yarım saat, bir saat kadar pişecek. Ondan sonra afiyet olsun diyeceğiz. Son halinde göstereyim. Görüşmek üzere. Abone, like atmayı unutmayın. Umut Kunt YouTube hesabım. Umut Kunt seksen beş otuz beş TikTok hesabım arkadaşlar. Ee, merhaba arkadaşlar. Son hali bu kadardır. Afiyet olsun. Bir ekmeğimiz var. Şebit ekmeği. Harran kubbemiz var. Pişmiş soğanımız var. Çayımız var. Bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Umut Kunt seksen beş otuz beş TikTok, YouTube hesabım Umut Kunt. İyi izlemeler. Daha videoların devamı gelecek. İyi akşamlar, iyi izlemeler arkadaşlar. Görüşmek üzere.